Merhaba, hoş geldiniz. Şubat ayında neler okuyacağım bu videoda onları inceleyeceğiz beraber. Koskoca bir Ocak ayını geride bıraktık. İnanamıyorum. Yeni yıla girdik. Bir ay geride kaldı. Ve ben Ocak ayında çok güzel kitaplar okudum. Şubat ayında da böyle aşk temalı kitaplar tercih ettim çoğunlukla. Hem daha hızlı okurum ve okunmamış kitaplarımın sayısını indirebildiğim kadar az bir sayıya <laughs> indiririm diye düşündüm. Sanırım ben hiç o sayılarda çift haneyi göremeyeceğim. Hep 3 haneli olarak kalacakmışız gibi geliyor. Özellikle böyle alışveriş yapmaya devam edersem. Peki Şubat ayında neler seçtim? Öncelikle tabii ki aşk temalı seçtim ama aşk temalı olmayan kitaplar da mevcut. Örneğin şöyle alayım. Zaman Çarkı'nın 12. kitabı. Bu serinin artık sonuna yaklaşıyoruz. Bununla beraber son 3 kitabı kaldı. İnanılmaz bir havası olan, öyküsü olan karakterleriyle beraber gerçekten okuduğunuzda sizi farklı bir diyara götüren ve orada <laughs> bırakan bir seriydi. Bir yandan böyle bitmesin istiyorum. Bir yandan da bitirmek istiyorum. Yani demek istiyorum ki vay be, Zaman Çarkı serisini bitirdim. Kaç kitaplık seriydi. Tuğla gibiydi bir kitabı. Hani ne kadar güzel karakterler, olaylarla karşılaştık demek istiyorum. O yüzden bu Şubat, Mart ve Nisan'da eğer bir aksilik olmazsa seri artık tamamlanmış olacak. Yaz aylarında bu seriyi okumak biraz beni zorluyor. Çünkü hem çok sıcak hem dışarıda oluyorum. Sürekli bu kitabı taşımak zor oluyor. Bu sefer PDF üzerinden okumak da çok tercih ettiğim bir şey değil. Elimden geldiği kadar kitaptan okumaya çalışıyorum. Ne kadar ağır olsa da böyle okurken kolun uzuyor olsa da masaya falan koyup böyle okumak <laughs> zorunda kalıyorum. 11. kitap çok iyiydi. 12. kitapta daha iyi olmasını bekliyorum. Çünkü son kitaba doğru bayağı bir zirveye tırmanıyoruz olaylarda. Çok fazla ayrıntıya giremem özellikle 12. <laughs> kitaptayken ama eğer fantastik seviyorsanız kesinlikle ve kesinlikle kitaplarınızda olması gereken ve okumanız gereken bir seri. Eğer alamazsanız ben çok uygun, tam böyle o kitap fiyatlarının yükselmek üzere olduğu dönemde seriyi tamamlamıştım. Çok da uyguna tamamladım açıkçası. Eğer bulamıyorsanız da yine PDF üzerinden okuyabilirsiniz. Yeter ki seriyi okuyun. Şimdi yeni aldığım kitaplardan Turna'nın Soyu'nu ekledim. Bu merak ettiğim bir kitap oldu yeni çıkanlardan. Sonra Ahmet Ümit'in iki kitabını da listeye ekledim. <coughs> Pardon. Mutlaka da okurum diye düşünüyorum. Çünkü nerede tarih, nerede mitoloji, nerede aksiyon orada ben. Patasana ve Kayıp Tanrılar Ülkesi ikisini de listeye ekledim. Çok merak ediyorum. Aşırı böyle bir heyecan var. Hatta böyle Ocak ayında bir ara okumayı düşündüm. Ki Tuğçe sakin ol. Önce kendi seçtiğin kitapları oku. Yoksa <laughs> bitiremeyeceksin listeyi. Sonra bir çizgi romanla Monster'ın ikinci cildiyle devam edeceğim. İlk cildini okudum. Çok çok iyiydi ve ben bunun dedim neden animesini izlememişim bu zamana kadar. Çünkü gerçekten eski bir versiyonu var. Onu da izleyeceğim ama önce ciltleri bitirmeyi düşünüyorum. Çok iyiydi birinci cilt. Hemen ikinci cildi de Şubat ayına ekledim.
Evet, gelelim böyle bol bol aşk temalı kitaplarımıza. Çünkü yani şu an gördüğünüz buzdolabının görünen kısmı bile değildi. Evet, neler seçtim? Şimdi Cuma'ya kadar Sözüm Söz ve Pazartesi Düğünümüz Var kitaplarını seçtim. Çok tatlı bir yazardır kendisi. Hikayeleri de böyle nasıl anlatayım, farklı değil ama o sıradanlığa bile bir farklılık katan bir yazar açıkçası. Çok da uygun fiyatlara almıştım. Novella yayınlarından çıkmış bu kitaplar. Serinin bir de ilk kitabı vardı. Şu an hiç ismini hatırlamıyorum. Orada çöp çatanlık şirketinin başı olan bir kadınla çok ünlü bir adamın bir ilişkisi anlatılıyordu. Yine bu şirketin çalışanlarından devam ediyoruz. Bunları da listeme ekledim. Zaten şöyle puntolarını size gösterebilirsem kocaman. Böyle hemen hikayede kapıldığınızda bitebilecek bir kitap. Sonra sevdiğim bir yazarın Ocak ayında da Ufak Tefek Yalanları okumuştum. Komşunun Çimenleri Daha Yeşili de bu ay okurum diye düşünüyorum. Birkaç kere listeme eklemiştim. Fırsat bulamadım. Ama bu ay tam onluk diye düşünüyorum. Sonra neden aldığımı bilmediğim ve bir türlü <laughs> okumadığım bir kitap var. Pegasus'tan Bir Anda Aşk diye böyle genç yetişkin kitabı. Onu da bu ay listeme ekledim. Bakalım okuyalım nasıl bir şeymiş. Sonra yeni aldıklarımdan Başka Dilde Aşk. Bu çok sevilen bir kitap. Yani ben de severim diye düşünüyorum sanırım. Yeni sürpriz bölüm de varmış içerisinde. Böyle nerede yorum okuduysam beğenilen bir kitap olmuş. Bakalım. Sonra Eski Sevgili Mevzuları. Bu kitaptan hiçbir beklentim yok. Hiçbir yoruma da bakmadım. Konusu hoşuma gitti. Hani böyle bir radyo yayınları olan işte bir program var. İki eski sevgili canlı yayında ilişkiler hakkında tavsiye verecek ve dinleyicilerin hikayelerini paylaşacak. Sanırım bu iki karakter arasındaki bir kıvılcımı okuyacağız. Bakalım. Yani çok fazla böyle orta şekerim bu kitabın hakkında beklentilerim. Yani orta şeker. Bakalım. Bir de konuşabilsem çok şey anlatacağım diye düşünüyorum. Sonra Kamisama Kiss'in 1 ve 2. ciltlerini de ekledim. Mutlaka okumam lazım. Zaten hikayenin gidişatını bildiğim için diğer ciltlerini beklememe gerek yok okumak adına. Ve Çirkin Aşk kitabını ekledim. Yine sevilen <laughs> bir kitap. Bakalım ben sevecek miyim? Yazarın ben ilk kitabını derken okuduğum ilk kitabı Her Kalp Kırılır'dı. Çok hoşuma gitti. Çok güzeldi. Bu da çok sevilen, böyle aranan bir kitaptı. Sonra yine Epsilon yeniden bastı da.
Aldık. Bakalım. Nicholas Sparks, evet, hep seni bekledim. Bu yazarın ben hangi kitabını okursam okuyayım gerçekten böyle sonunda bir ağlama isteği uyandırıyor. Bu mutluluk gözyaşı da olabilir, hüzün gözyaşı da olabilir. Tamamen sürpriz. Burada da Amerikan Deniz Piyadesi Irak'ta görev sırasında çamurun içinde gülümseyen bir kadın fotoğrafı buluyor. Sonra onu atmayı düşünüyor ama atmıyor. Alıyor, belki diyor birinindir diyor, hani veririm. Neyse alıyor götürüyor bunu. Bir türlü kimin olduğunu bulamıyor. Kime ait olduğunu. Ama bu fotoğrafı taşıdığından beri sürekli hayatında şans ona gülüyor ve diyor ki hani bu kimse diyor benim diyor hayatımın şansı diyor. Ben diyor o kadını bulacağım diyor ve yola çıkıyor. Çok ilginç bir kitap. Uzun zamandır bekletiyorum. Hani böyle bazı kitaplar için sahip olmam gereken ruh halleri var. Onlardan birindeyim şu an bu kitabı okumak için. John Green'in İlk Aşk kitabını ekledim. Yani birçok kitabı var elimde. Bir türlü okuyamadım. Eleanor ve Park'ı ekledim. Sonra Aşk ve Ölüm Oyunu. Bu kitabı da yine hiçbir beklenti olmadan aldığım bir kitap. O ara yabancı yayınları ne bassa alıyordum. O kafadaydım ama bu aralar öyle düşünmüyorum. Sonra Nora Roberts'tan Aşkın Resmi kitabını ekledim. Canım yazarım. Yani gerçekten çok güzel kitapları var ve ben seviyorum. Fazla kitabı basılmadığı için olan kitapları da böyle yudum yudum hani su içermiş gibi böyle hafif hafif okuyorum. Hepsini bitirmemeye çalışıyorum belli aralıklarda. Eğer tıkanırsam, böyle çok fazla okuyamıyorsam sevdiğim yazarlardan böyle kitaplar çıkartıp listeme ekliyorum. Sonra Sır Tutabilir Misin kitabını ekledim. Yine böyle puntosu güzel, kolay okunabilecek bir kitap. Umarım Pasaklı Tanrıça'dan sonra iyi gelir. Çünkü ben o kitabı böyle komik bulmadığım gibi çok da böyle gıcık bulmuştum. Hani <sighs> bir insan hiç mi bir şey yapamaz? <laughs> Yani ne bileyim. Sonra Cennet Gibi filminin kitabı olan Keşke Gerçek Olsa kitabı. Bu yani öğrenir öğrenmez filmin bir kitaptan uyarlandığını hemen aldım. Tabii farklılıklar var. Hatta ana karakterin ismi bile farklı. Burada Lauren, orada Elizabeth'ti. Bakalım ilk hikaye olarak, ilerleyiş olarak çok bir fark var mı ikisinin arasında? Ama filmi ben çok seviyorum. Muhtemelen ilk defa belki kitabı hani böyle yetersiz <laughs> bulabilirim. Bakacağız. Sonra aynı yazarın iki kitabı var. Biri Çirkin, biri Teklif. <coughs> Çirkin yine böyle rastgele almıştım. Sonra yorumları gördüğümde çok hoşuma gitmişti. Teklifi de yine aynı yazar olduğu için aldım sahaftan. İkisini de listeye ekledim.
Bu bir serinin 4. kitabı. Nerede savaşıyorlardı bunlar? Kızılderili kabilesiyle savaşıyorlardı galiba. 4 askerin başına gelenleri sıra sıra okumuştuk. Bu son kitaptı. Bakalım, son kitabı da çok uzun zaman oldu. Seriyi okuyalı neredeyse 2 yıl oldu. Ben bir türlü şu son kitabı okuyamadım. Ara vermek istemiştim o ara. Ara o aradır kaldı kitap. Sonra Gizemli Gelin var. Yine böyle çok bir beklentiyle almadığım kitap. Burada bir aile yadigarını almaya çalışan bir kadının gizlice aileye sızması ile ilgili bir hikaye okuyacağız. Sonra listelerime girip girip çıkan bir türlü okuyamadığım İhtiras Çağı var. Ya yazarın aslında kalemini çok seviyorum. Okuduğum Dilek Taşı mıydı? Yok. Kadife Geceler'di galiba. Neyse. O kitabı çok hoşuma gitmişti. Çok da kolay okunmuştu ama serinin normalde konu olarak başlangıcı olan İhtiras Çağı'nı bir türlü okuyamadım. Umarım şeytanın <laughs> bacağını bu sefer kırarım ve okurum. Yoksa bayağı bir süre bekleyecek. Sonra Sensiz Olamam var. Bu serinin ilk kitabı ve ben bu kitabı 68. sayfasına kadar okumuşum. Sonra böyle bir bazen okumak istemiyorum o tarz bir kitap, bırakıyorum hemen. Baştan okuyacağım. Sensiz Olamam'ı da ekledim o yüzden. Yine hiç bilmediğim, tamamen rastlantı sonucu aldığım Aşk Cephesi. Yani değişik bir konusu var. İşte asker toplamaya gelen bir adamla işte oradaki kız kurularıyla ilgili bir hikaye. Bilmiyorum, tamamen eğer okursam yani böyle tamamen şansa artık ne çıkacak hiçbir fikrim yok. Göreceğiz onu da. Sonra Geçmişi Unut adlı bir kitap var. Yine benim hiçbir beklentimin olmadığı kitap. İlk kitabını çok sevdiğim ama ikinci ve üçüncü kitabını bir türlü okuyamadım. Çünkü serinin ilk kitabı benim gözümde zirveydi. O da Tehlikeli Anlaşmaydı. Tehlikeli Arzular ve Tehlikeli Düşler. Aslında Tehlikeli Düşleri merak ediyorum çünkü serinin ilk kitabından itibaren bahsedilen karakterlerle ilgili. Ama bir türlü elim gitmedi şu iki kitaba. Yazarı da seviyorum. Hani 4-5 kitabını okudum. Ne 4-5 kitabı? 3, 6, 7 kitabını okumuşum. Ama şunları bir türlü okuyamadım. Sanki böyle onlardan kötü çıkacaklarmış gibi hissediyorum. Siz okudunuz mu? Beğendiniz mi? Çok merak ediyorum. Ama yine de listeye ekledim, artık yeter. Çok fazla yarım bıraktığım seri var. Onları da bir an önce halledelim. Şöyle eski kitaplardan Aşk Şatosu'nu ekledim.
Ve son olarak da yeni aldığım kitaplardan Gurur da listemde yer aldı. Vallahi dediğim gibi böyle aşka <laughs> doyacağım bir ay oldu. Artık ne kadarını okurum, nasıl ilerlerim hiçbir fikrim yok. Çok da sabırsızlanıyorum aslında, sevdiğim tarzda bir kitaplar. Historical romance çok seviyorum. O tarihi dokuyu çok hoşuma gidiyor okurken, o aşk hikayelerini. Bakalım artık ne kadar okuyabileceksek Şubat ayında okuduklarım videosunda göreceğiz. Evet. Daha fazla lafı uzatmayayım. Çok fazla uzun bir video çekmek istemiyorum. Genelde kitapları okuyup yorumladığım videolar uzun olsun istiyorum. Şu an tamamen yeni bir yol başlangıcındayız. Bakalım bu okuyacağımız kitaplardan hangileri hoşuma gidecek, hangileri pek tahmin ettiğim gibi çıkmayacak. Onu da göreceğiz. İzlediğiniz için çok çok teşekkür ederim. Hoşça kalın.